You're the only person I know who can take a wonderful season like Christmas and turn it into a problem.
Sabah İngilizce vizem vardı. O yüzden sabah hiç çekemedim. Ama bugün beraber vize haftama hazırlanmaya çalışacağız. Saat bu arada kaç ya? 16:14. Çok vaktimiz yok, hemen böyle artık başlamam lazım. Çünkü hem vize haftası, aynı zamanda yarın kodlama quizim var. Aynı zamanda kodlama vizem de var. Yani bayağı yoğun bir hafta olacak. O yüzden bugünü iyi değerlendirmemiz lazım. Beraber buna hazırlanalım istiyorum. Eğer sizin için de uygunsa. Bu arada nasılsınız? Umarım sağlıklısınızdır. Umarım iyisinizdir. Umarım oradasınızdır. <laughs> Umarım izleyen var. Haydi lafı daha fazla uzatmadan başlayalım. Çünkü ben çok geç kaldım. Evet, şimdi geldim. Daha fazla oyalanmadan bir an önce başlamak istiyorum. Ama önce kısaca size bu hafta hangi vizelerimin olduğundan bahsetmem lazım. Bu hafta işletme mühendisliği ilkeleri, çünkü ben işletme mühendisliği <laughs> öğrencisiyim bu arada. İşletme mühendisliği ilkeleri vizesi, kodlama vizesi, matematik vizesi var. Ama aynı zamanda yarın kodlama quizim de var. Notlama oluyor bu quizlerden. Notsuz bir quiz değil yani. Sonucumuzu etkiliyor sonunda. O yüzden önemli bir quiz ve konu eksiğim var. O yüzden onu tamamlamam lazım. Burada ajandam var. Bunu göstereyim. Çok güzel ya. Çok tatlı. Yani resmen baktıkça içim açılıyor. <laughs> Böyle bir şey. Hani beni çok mutlu ediyor böyle defterler falan. Hatta bakın böyle hangi gün ne vizem var her şeyi yazmışım. Aynı zamanda matematik quizim de var cuma. Matematik quizimin olduğu gün kodlama lab sınavım da varmış. Yani yoğun bayağı ve o yüzden bugün bayağı bir kodlama çalışmamız gerekiyor olabilir. Hemen başlayalım. Önce ne yapacaklarımı not almam lazım. Matematikte çalışmam gerekiyor. Şimdi önce bence kodlamayla başlayalım. Sonra devam edelim. Bu arada bir şey göstermek istiyorum. Ben mesela çok dikkatli çalışamıyorum. Yani sürekli dikkatim dağılıyor ve sürekli başka şeylerle oyalanasım geliyor. Yani odamda olan bir şey bile dikkatimi dağıtabiliyor. O yüzden bir uygulama indirdim. Aslında çok gerekli miydi? Hayır. Alarm kurarak da aynı etkiyi görebiliyorsunuz. Ama böyle çok tatlı bir şey ya. İsmi Study Bunny. Böyle bir gün oldu indireli, deniyorum hala da. Mesela böyle çok atıyorum mutsuz tavşanınız. Tavşanınızı besliyorsunuz.
<laughs> Böyle. Sonra çalışmaya başlıyoruz. Mesela burada çalışma şeyi var. Atıyorum biz şimdi aralıksız bir 70 dakika çalışalım. Buradan ayarlıyorsunuz 70'i. Başlata basıyorsunuz. Çok tatlı değil mi ya? Neyse şimdi ben bunu hemen koyuyorum kenara. Böyle sanki benimle çalışıyormuş gibi. Çalışma arkadaşım Tavşan. İsmini Bugs Bunny koydum. Beraber onunla çalışacağız.
Evet, şimdi saat 17.48 oldu. Benim bu 70 dakikalık o periyot bitti. Çok fazla atıştırmalık aldım aslında yanıma da. Fındıktır, mandalinadır, çikolatadır. Ama sanki bir tıkırından acıkmış gibi hissediyorum. Biraz böyle mola veririm. Daha şey bitmedi. Dersimin tekrarını izliyordum bu arada. O daha bitmedi. Durdurup tekrar kodu yapmaya çalıştığım için uzun sürdü. Neyse. Şimdi mola veririm biraz. Yersem bir şeyler yerim. Kestane falan varmış galiba. Ondan sonra zaten tekrar masa başına otururuz. Her neyse, bugün şu anda işte tekrar geri geldik. Kaldığım yerden devam etmem gerekiyor. Şu an o şeyi kendimde toparlamaya çalışıyorum, iradeyi. Çünkü ben birinci genelde periyottan sonra çok kötü dağılıyorum. <laughs> Şu an onu toparlamaya çalışıyorum ve bu dersimin tekrarı bittikten sonra muhtemelen diğer dersimin tekrarına azıcık bakmam gerekiyor. Çünkü yarınki quizde ondan sorumlu olabiliriz. O yüzden ona da bir bakmam lazım. Sonra herhalde kodlama bitecek. Daha sonra matematik çalışmam gerekiyor. Matematik de böyle bir iki saat falan çalışırsam inşallah bugünü bitiririm. En son konuştuğumuzdan bu yana ben gittim yemek yedim. Yemek yerken de dedim ki hani Masumlar Apartmanı'nın eski bölümünü açayım. Hani geçmiş bölümünü ben izlememiştim. İzleyeyim falan. Sonra bir baktım saat 10.30 olmuş arkadaşlar. Ve aynı zamanda bir haber aldım. O da bu hafta 2 tane kodlama quizimin olacağı ve bahsettiğim diğer ekstra sınavlar. O yüzden şimdi bayağı bir çalışmam gerekiyor.